dört yüz altmış altı numaralı rivayet. Evet, İmam Buhari ve Müslim'in rahmetullahi aleyhima müttefikan rivayet ettikleri bir hadis. Sahabi ravimiz Ebu Zer el-Gıfari radıyallahu anh. Hazreti Ebu Zer arkadaşlar, Allah ondan da diğer sahabe-i kiramdan da razı olsun. Es-Sabikun el-Evvelun'dan kaynaklar onun Mekke'de ilk Müslüman olan beşinci sıradaki kişi olduğunu söylüyorlar. Nasıl Müslüman olduğunu da kendisi anlatmış. Annesi, kardeşi kabilelerinin yanında, Gıfarlı kendisi, kabilelerinden ayrılıp bir dayılarının yanına gidiyorlar. Orada bir süre kalıyorlar. Sonra oradan bazı olaylar, tatsızlıklar yaşıyorlar. Oradan ayrılıyorlar. Kendisi kendi ifadesine göre Müslüman olmadan önce namaz kılarmış. Gece namazı diyebileceğimiz bir namaz kılarmış. Detaylarını bilmiyoruz. Nasıl kılardı, nasıl yapardı bilmiyoruz. Ama Efendimizle görüşüp ona iman ve beyat etmeden önce demek ki bir tevhid ehliydi. O dönemde böyle insanlar vardı. Gerek ehli kitap kökenli, gerek ehli kitap kökenli olmayan insanlar arasında ehli tevhid vardı. Hanifler vardı. Sonra kardeşiyle birlikte Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i duyuyorlar. Onun haberi yayılıyor. Kendisi geliyor Mekke'ye. Yabancı birisi Efendimiz'i soruyor. Tam da adamına soruyor demek ki. Kureyş'in müşrikleri onu epeyce bir hırpalıyorlar orada. Taşlıyorlar yüzünü gözünü kanatana kadar. Gidiyor Zemzem kuyusuna, yüzünü gözünü yıkıyor. Oradan su içiyor. Ve orada demek ki biraz da gizlenerek yaklaşık bir ay kalıyor. Efendimiz'i görecek, duymuş, onu tanımak istiyor. Sonunda Efendimiz Hazreti Ebubekir'i karşıdan gelirken görüyor. Yanlarına gidiyor, selam veriyor, kendini tanıtıyor. Efendimiz diyor ki sen ne zamandan beri buradasın, ne yapıyorsun, nerede kalıyorsun? Vallahi ben bir aydır buradayım diyor. Peki ne yiyip ne içiyorsun? Diyor ki ey Allah'ın Resulü, ben zemzem içiyorum. Hatta karnım böyle yağlanmaya <laughs> başladı. Kendi ifadesiyle karnı yağlanmaya, göbeği yağlanmaya başlamış. Efendimiz de evet zemzem öyledir, besleyicidir, şifadır buyuruyor. Sonra ona diyor ki sen şimdi burada durma. Burası senin için güvenli değil. Sen kabilene geri dön. Ne zaman ki ben hurmalıklı bir yere giderim, sen de oraya gelirsin. Medine-i Münevvere'yi kastederek. O da hakikaten Efendimizin hicretinden sonra hicret ediyor Medine-i Münevvere'ye. İri yarı, gür saçlı, gür sakallı, biraz da kilolu bir sahabi olduğunu söylüyor kaynaklar. Efendimiz'den sonra Hazreti Ali'nin halife olmasını gönlünden geçirirmiş.
Diyor kaynaklar. Bizim kaynaklarımız söylüyor bunu. Hazreti Ebubekir'e beyat edilince o da beyat ediyor. Beyattan geri durmuyor. Sonra Hazreti Ömer'e beyat ediliyor. O gene Hazreti Ali'yi beklerken olmuyor. Ona da beyat ediyor. Efendim Hazreti Osman radıyallahu anh hilafete gelince ona da beyat ediyor. Fakat şöyle bir özelliği var. Emri maruf nehy münkerde gözünü budaktan sakınmıyor. Sözünü kimseden esirgemiyor. Ve kendi içtihadınca insanların şahsi ihtiyaçlarından fazla mal biriktirmesinin caiz olmadığını söylüyor. Gittiği yerde de bunu insanlara bu şekilde telkin ediyor. Hazreti Osman'ın hilafeti döneminde bir kargaşa görülmeye başlıyor. Ebu Zer böyle dedi. İnsanın şahsi ihtiyaçlarından fazla mal biriktirmesi haramdır, caiz değildir diye. Hazreti Osman çağırıyor onu. Kâb el-Ahbar'ın da olduğu bir mecliste Hazreti Osman ona diyor ki, zenginlerin malında fakirin zekattan başka bir hakkı var mıdır? Efil mâle hakkun siva zekat. O da diyor ki naam fil mâle hakkun siva zekat. Evet, zekattan başka da zenginin malında fakirin hakkı vardır. Kâb-ül Ahbar oradan atılıyor. Diyor ki leyse fil mâle hakkun sive zekat. Zenginin malında zekattan başka hak yoktur deyince Kâb-ül Ahbar üzerine yürüyor onun. Yahudi çocuğu diyor, bu senin işin değil, sesini kes. Orada onu azarlıyor. Hazreti Osman bakıyor ki iş kötü. Ebu Zer'den şikayetler geliyor. İnsanları ellerindeki malları infak tasadduk etmeye sevk ediyor. Bazen de hatta kırıcı olabiliyor. Ona diyor ki sana ben iki tane köle vereyim. İhtiyaçlarını karşılayacak. İşte deveydi bilmem neydi geçimini temin edecek kadar da mal mülk vereyim. Sen Medine'de durma. Sen Rebeze'ye git. Bir rivayette kendisi tercih ediyor Rebeze'ye gitmeyi. Oraya gidiyor ve orada yaşıyor ve orada vefat ediyor. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh e, Küfe'de biliyorsunuz. Orada görev yapıyor. Oradan Medine'ye geçerken o da tevafuken Ebu Zer radıyallahu anh'ın cenazesine denk geliyor. Cenaze namazını o kıldırıyor. Böyle bir özelliği var Hazreti Ebu Zer'in. Günümüzde de bazı kimseler biliyorsunuz bu işi istismar ediyorlar. Kenz biriktirmek haramdır. Ebu Zer de böyle yapardı diyorlar. Ama Ebu Zer radıyallahu anh'ın bu içtihadı arkadaşlar hatalıdır. Sahabe-i kiramdan kendisine, sahabenin müçtehitlerinden, fakihlerinden kendisine muvaffakat eden kimse yoktur bu konuda. Vakaya da çok uymuyor, örtüşmüyor. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de zekat emri vermiş. Bir kimse ihtiyacından fazla malı olmasa nasıl zekat verecek? Zekat emri iskat mı oldu, mensuh mu oldu?
Yok, mensuh olmadı. Efendimiz de insanların, zenginlerin elindeki maldan zekat alırdı. Başka bir bağlayıcı emir vermezdi. Dolayısıyla onun böyle bir özelliği var. Bu özellik bir içtihat hatasıdır, içtihat farklılığıdır. Allah Teala onların şefaatine bizi nail eylesin. Efendimiz'den sonra Ebu Zer radıyallahu anh'ın fetva verdiğini de görüyoruz. O kabiliyeti, o kapasitesi de var. Ama işte o da bir insan, her insan gibi o da hataya maruz. Kuntu emşi ma'an nebi sallallahu aleyhi ve selleme fi harretin bil Medine. Bir seferinde diyor ben Medine'nin Harre diye bir mevkii var. Bu böyle kayalıklı, taşlı bir mevki. Orada Efendimizle beraber yürüyordum diyor. Festakbalena Uhudun derken Uhud tam karşımıza geldi. Demek ki Uhud dağına doğru yürüyorlar. Fekale Efendimiz buyurdu ki ya Ebu Zer, ey Ebu Zer. Kultu lebbeyke ya Resulallah. Dedim ki emret buyur ey Allah'ın Resulü. Fekale buyurdu ki ma yesurruni enne indi mitle Uhudin zeheben. Uhud dağı kadar elimde yanımda altın olması. Temdi aleyye selâtetu eyyamin ve o benim yanımdayken üzerimden üç gün geçmesi. Ve indi minhu dinarun. Onu ben dağıtmışım dağıtmışım elimde bir dinar kalmış sadece. Aradan üç gün geçmiş. O dinarın elimde bulunması beni sevindirmezdi. İlla şey'un ursiduhu lideynin. Belki birine borcum olur. O borcumu ödemek için ayırdığım bir miktar olur. Onun dışında elimde Uhud dağı kadar altın olsa ve o benim yanımda üç gün ondan bir dirhem bile kalsa böyle bir şeyi arzu etmezdim. İlla en ekule bihi fi ibadillahi hakeda ve hakeda ve hakeda. An yeminihi ve an şimalihi ve an halfihi. Bu elimde bu dünyalık var ya, bu dünyalığı ben Efendimiz bunu söylerken sağına, soluna ve arka tarafına işaret etti. Elimde Uhud Dağı kadar altın olsa ben onu şöyle şöyle dağıtmak isterdim. Sağına, soluna ve arkasına dönerek insanlara böyle dağıtmak isterdim buyuruyor. Sümme sâre, sonra yürüdü, devam etti biraz. Fekale buyurdu ki innel ekterine hum humul ekallune yevmel kıyame.
Bu dünyadaki çok insanlar, zenginliği, malı, serveti, devleti çok olan insanlar kıyamet günü az olacaklar. Humul ekallûne yevmel kıyameti illa men kâle bil mâli hakeza ve hakeza ve hakeza. Bu dünyada çok olanlar, malı, serveti, devleti çok olanlar ahirette az olacak. Malı, serveti, devleti ya da dayanağı, ameli az olan kimseler olacaklar. Efendim, illa men kâle bil mâli hakeza ve hakeza ve hakeza. Serveti, devleti, zenginliği olup da onu şöyle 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 dağıtanlar hariç. Gene Efendimiz bunu söylerken sağını, solunu ve arkasını gösterdi. Yani o malı etrafındakilere dağıtan insanlar. Bunlar hariç bu dünyadayken kim çok serveti, devleti varsa o öbür dünyada mahrum olacak. Ondan dağıtanlar hariç. Sümme kâleli, sonra bana buyurdu ki mekanek, olduğun yerde dur. La tebrah hatta atiyeke. Buradan ayrılma, ben sana gelene kadar. Sümme entalaka fi sevadil leyli. Demek ki gece olmuş. Sonra Efendimiz diyor ayrıldığı gecenin karanlığında kayboldu. Hatta tevara, kaybolana kadar, karanlıkta kaybolana kadar gitti. Fesemi'tu savten kad irtefa'a derken gittikçe yükselen bir ses işittim. Fettehavveftu en yekuna ahadun arada linnebi sallallahu aleyhi ve sellem. Acaba Efendimizin başına bir şey mi geldi? Orada biriyle karşılaştı. Efendimiz'e bir zarar mı verdi diye korktum. Fe aradtu en atiyehu. Efendimizin bulunduğu yere gitmek istedim. Fe tezekkertu kavlehu la tebrah hatta atiyeke derken buradan ayrılma, ben sana gelene kadar burada dur dediğini hatırladım. Felem ebrah hatta etani. Olduğum yerden o bana gelene kadar olduğum yerden ayrılmadım. Fekultu, o gelince dedim ki lekad semi'tu savten tehavveftu minhu ve tezekkertu lehu. Ey Allah'ın Resulü, bir ses duydum. Senin için endişelendim, korktum ve o anda yaşadıklarımı Efendimiz'e fezekertu lehu söyledim, aktardım. Fekale buyurdu ki ve hel semihte, sen o sesi duydun mu? Kultu naam, evet dedim, duydum. Kale buyurdu ki zâke Cibrilu, o Cibril idi. Etani, bana geldi. Fekale dedi ki men mâte min ummetike, senin ümmetinden her kim la yüşrik billahi şey'en, Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmadan ölürse dehalel cennet, cennete girer dedi.
Kultu, ben dedim ki ve in zena ve in saraka, zina etse, hırsızlık yapsa bile mi? Kale, Cibril dedi ki ve in zena ve in saraka, zina etse de hırsızlık da yapsa böyledir. Evet, bu rivayet aslında bu son kısmı itibarıyla Allah'ın rahmetini ummak, ümit etmenin fazileti gibi başlıklarımız geçti daha önce. Oralarda zikredilmesi uygun olurdu diye düşünüyoruz ama hadisin bundan önceki kısmı niye burada zikredildiğini bize söylüyor. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Uhud dağı kadar altınım olsa elimde, o üç gün geçti ben onu dağıttım bitiremedim, yanımda bir dirhem kaldı, böyle bir şey arzu etmezdim buyuruyor. Borcum olsa o borcum için ayırdığım kısım hariç. Ee, ve bu dünyada servet sahibi olanların arkadaşlar önemli bir çarpıcı bir ikaz bu. Bu dünyada çok serveti devleti olan kimseler eğer bunu sağlarına sollarına çevrelerine dağıtmadan ölmüşlerse, yani oradaki zekat hakkı bunu dağıtacak. Sonra eğer işte bugün Gazze'de olduğu gibi sıkıntılı bir durum var, biz kendi servetimizin içinde yüzmeye devam ediyoruz. Bu olmadı. Orayı görecek. Ben zekatımı verdim artık bir sorumluluğum yok demeyecek. Ümmeti Muhammed'in bir kısmı efendim böyle bir meşakkat, ızdırap, böyle bir zulüm altındayken onları görecek. Dolayısıyla bu malını dağıtan ifadesi, sağına, soluna, arkasına malını dağıtanlar ifadesini biz bugün bu olaya delalet eden bir ifade olarak anlayabiliriz, anlamamız lazım. Demek ki bu dünyada çok serveti olanlar, onu cömertçe dağıtanlar dışında ahirette yoksunluk çekecekler. Efendimiz öyle söylüyor. Humul akallun. Sonra Efendimiz bu malı dağıtan, sağına soluna arkasına infak eden, tasadduk edenleri söyledikten sonra buyurur ki ve galilun mahum. Onlar ne kadar da azdır. Bu kimseler ne kadar da azınlıktadır. Buradan da bir hisse almamız lazım arkadaşlar. Yani bu azınlığın içine girebilmek, o malın cazibesinden, sarhoşluğundan, o konforun, rahatın efendim sarhoşluğundan sıyrılıp sorumluluğunu hatırlayıp zekatla yetinmeyip infaka, tasadduka devam etmek. İşte o azınlığın içinde olabilmek. Cenab-ı Hak bu hakikati hepimize idrak ettirsin. Bilhassa servet sahiplerimize idrak ettirsin.